yirmi üç Ocak iki bin yirmi birden iki bin yirmi birin ilk videosundan herkese merhabalar arkadaşlar. Hava biraz soğuk, üç derece kadar ve biz Würzburg'a geldik. E, planda olmayan bir geziydi, e, ama Frankfurt'tan çok uzak olmayan bir yer Würzburg. Bakalım burada neler var. E, ben de sizinle birlikte keşfedeceğim. Hiç araştırmadım. Hep birlikte gezelim. Haydi buyurun Würzburg. Evet gençler, kısa zamanda her yeri görebilmek adına bisiklet kiralamaya karar verdik. Almanya'nın her tarafında böyle şeyler var. Ee, Türkiye'de de var herhalde. Ama Almanya'da biraz yaygın bunlar. Ee, buradaki kare kodu okutuyorsunuz. İşte ödeme bilgileri falan filan. Ondan sonra size bu kilidi açabileceğiniz kodu gönderiyor. Daha sonra bisikleti park etmeniz gerekirse falan bu kilitle şey yapıyorsunuz, park ediyorsunuz. İşiniz en son bittiğinde de, e, bisikleti tabii istasyona park etmeniz gerekiyor. Bu istasyonlardan herhangi birisine gidip, e, tekrar bisikleti oraya teslim edebilirsiniz. Şimdi bisikletle bakalım, e, Würzburg'da nereleri görebileceğiz. Bisiklet rotaları, e, bayağı yaygın. Köprünün üzerinde gördüm, karşıda gördüm bir tane. Birini seçip gidelim bakalım neler var. Bisiklet gerçekten çok güzel fikirmiş arkadaşlar. Yürüyerek belki de ulaşamayacağımız yerlere kısa sürede geldik. Ee, hava biraz soğuk, yüzüme soğuk soğuk rüzgarlar çarpıyor ama onun dışında güzel yerler keşfediyorum. Ee, sizin için bulduğum ilk köprüde durdum. Buradan gerçekten çok hoş bir Würzburg manzarası gözüküyor. Şuradaki tabelada yazdığı üzere bir bisiklet rotası, e, belirlemişler. Bisikletle, e, o rotayı takip ederseniz bir şehir turu atıyorsunuz. E, şimdi o rotayı takip etmeye karar verdik. Zaten dediğim gibi hiç hazırlanmadım Würzburg'a. Artık ne gelirse göreceğiz bakalım. Normalde şehri botlarla keşfetme şansınız da var. Ee, buradan bot turları kalkıyor. Şu an korona olduğu için, e, kapalı turlar. Zaten etrafta da kimse yok hemen hemen. Ee, ama şöyle fiyat tarifesine baktım. Yetişkinlere on euro civarı falan tek bir biniş. Yaklaşık, e, bir saat sürüyormuş tur. Ee, böyle bir turla da nehirden doğru Würzburg'u keşfedebilirsiniz korona bittiğinde.
Evet gençler, baktım. Burası Marienberg Kalesi'ymiş ya da Hisarı. Ee, burası da e, şehrin eski köprüsüymüş. Şehrin eski köprüsünde şöyle ufak bir şelalemsi görüntü oluşuyor. Bir de orada balıklar falan mı var acaba? Hani böyle belgesellerde olur ya, şelalenin olduğu yerde balıklar atlarken havaya çıkmak zorunda kalır. Herhalde onu kapmak için bayağı bir e, kuş var orada ve sürekli suya dalıp dalıp çıkıyorlar. Belki de oradan balık buluyorlar. E, şimdi tekrar uçarlarsa gösteririm ama denk gelmeyebilir. E, öyle pike yaparak suya dalıyorlar ve çıkıyorlar. Muhtemelen balık tutuyorlar orada. Evet, köprünün arka tarafında kuşların saklandığı yere geldim. O daha deminki pike yapan kuşlar bu kuşlar. Evet, şehrin eski meydanına, Eskişehir meydanına geldik ve bisikletleri buraya park ederek kiralamayı durdurduk. Bir sürü bisiklet var zaten, dönerken de muhtemelen buluruz bir tane. O nedenle boşuna şimdilik kira parası ödemeye gerek yok. Daha Eskişehir meydanının giriş tarafındayız. Ee, ama korona zamanından dolayı etrafta yani normalde olduğundan inanılmaz sayıda az kişi var. Ee, ve maskeler de şehir merkezlerinde, meydanlarda zorunlu. Birazdan maskemi takacağım. Evet, buranın ana caddesi herhalde burası olsa gerek. Gayet eski ve ışıklı. Ee, Rathaus böyle belediye meydanı mı, hükümet konağı mı oluyor artık, işte o tip bir şey. Onun olduğu tarafa doğru geldik. Ee, burası sanırım buranın ana alışveriş caddesi olabilir. Gayet ışıklı, geniş ve eski. Ee, şöyle döneyim biraz. Fırın, e, dondurma, yiyecek içecek, birkaç mücevherat dükkanı vesaire var. Genelde de öyle oluyor zaten. Eee, hava biraz erken kararıyor tabii bu zamanlarda Almanya'da. Eee, hala daha günler uzamadı. Yani uzamaya başladı da daha henüz e, fark edilmiyor. Eee, o yüzden bu saatlerde, ki saat şu an daha geç değil, üç üç buçuk gibi bir şey. Hava neredeyse kararmış durumda. Eee, birazdan güneş tamamen batar. Batmadan görebildiğimiz kadar yer görelim.
Evet, yürürken yürürken pazar bulduk. Bakalım, yani toplanmak üzere şu anda. Almanya'da bakalım akşam pazarı var mı? Gideyim bir fiyatlara bakayım. Ee, burayı aslında aramıyorduk. Şurada Maria Chapel e, denilen bir e, Katolik kilisesi var. Oraya bakacaktık. Oraya yürürken e, pazar bulduk. Bakalım neler satılıyor. Almanlar pazardan ne alıyorlar? Tamam. Evet gençler, iki tane salatalık, yarım kilodan biraz fazla domates aldık. beş buçuk euro tuttu. Normalde Almanya'da da marketlerde e, meyve sebze satılıyor ve bundan çok daha ucuz tabii ki. Ama bu şekilde manav, e, pazar yeri gibi yerlerde biraz daha güzel ürünler satılıyor. Bazı yerlerde de bio ürünler satılıyor. Onlar biraz daha pahalı. E, normalde e, şu aldığım şey için fazla ödedim ama e, dediğim gibi e, buraya gelen ürünler biraz daha böyle ilaçsız, tarladan direkt e, şeklinde falan satıldığından fiyatlar e, bu seviyede. Akşam pazarı yok. Şu sıralarda gezmenin belki de en zor yanlarından bir tanesi arkadaşlar yemek yiyememek ve tuvalete gidememek. E, çünkü koronadan dolayı e, her yer kapalı. O yüzden e, şehirdeki halka açık tuvaletler nerede, e, kahve satan kafeler ya da fırınlar nerede bilmeniz lazım. Sadece oralar açık çünkü. Arkadaşlar yanımda heykelini gördüğünüz beyefendi Julius Echter. Echter ismini Würzburg'da her yerde görmeniz mümkün. Kutsal Roma İmparatorluğu'nda e, bazı bölgeler piskopos tarafından yönetiliyormuş. Piskopos oranın aynı zamanda e, prensi oluyormuş. E, Julius Bey de Würzburg Piskopos Prensliği'nin e, piskoposluğunu yapmış, yöneticiliğin prensliğini yapmış zamanında. E, her tarafta ismine galeriler, müzeler, heykeller falan var. Kendisi de bu. Evet arkadaşlar, Würzburg'la ilgili önemli şeylerden bir tanesi de Almanya'daki romantik rotanın başlangıç noktası olması ya da bitiş, nereden baktığınıza göre değişir. E, romantik rota üç yüz elli kilometrelik bir e, yol. Almanya'da e, Würzburg'dan Füssen'e uzanıyor. E, üzerinde şatolar, e, hisarlar, kaleler, nehirler var. Burada kurulan Christmas pazarları da hatta ödüllü ve çok güzel pazarlar oluyor. Bu sene gerçi hiç kurulamadı ama olsun. E, işte bu rotanın bir ucu da e, Würzburg.
Arkadaşlar, Würzburg'da önemli bir kişi yaşamış. Ee, Würzburg'dan önemli bir kişi geçmiş. O da e, bugün hayatımızda artık e, birçok alanda kullanılan röntgenin mucidi Wilhelm Röntgen. Hatta tam arkamda bulunan şu evde bin sekiz yüz doksan beş yılında Wilhelm Röntgen tam da bu evde röntgeni e, icat etmiştir yazıyor. Onun anısına adanmış böyle de bir müze var. Gençler, hava karardı. Biz de tekrar bisiklet istasyonumuza döndük. Ee, Würzburg hafta sonu için bir günde yapılabilecek hoş bir geziydi. Würzburg'u beğendim. Ee, güzel yerler gördük. Eski bir şehir, çok belli. Ee, belki bot turları tekrar açıldığında e, buraya tekrar gelinebilir. Güzel bir nehir gezintisi yapılabilir. Bisikletle gezmek de çok keyifliydi. Ama biraz daha soğuk rüzgarların esmediği zamanlarda e, bunu da tekrar etmek isterim. E, buraya günübirlik vaktiniz olursa, yolunuz düşerse gelmenizi tavsiye ederim. E, ben bu geziyi planlamadan yola çıktığım için e, size her şeyi ayrıntılı ayrıntılı anlatamadım. Benim için de spontan bir geziydi. E, ama keyifli bir yerdi Würzburg. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki gezide görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.